Hani küçüklüğümüzde bir milyoncular falan vardı ya. İşte Dollar Tree öyle bir yer. Bakalım içeride ne var ne yok. Çok hızlı bir tur yapacağım. Yani zaten bir dolarlara, iki dolarlara falan. Bazen yeri geliyor en fazla beş dolara falan bir şeyler bulunabiliyor burada. Yani bu dükkanda ne var derseniz her şey var. Bak karşıda deterjanlar var. Burada işte uhular var. Arkada piller vardı, fırçalar var. Ne bileyim askılık maskılık var. Yani aklınıza gelebileceğiniz her şey. Yani öyle de enteresan fiyatları ki yok artık canım diyebiliyorsunuz. İşte deterjanları yine görüyorsunuz. Bakın terlikler var. Yani üç dolara beş dolara diyor mesela. beş dolar falan mesela bu terlikler. Kafayı yersiniz yani. Bir de bazı günler çok daha efsane indirimler de oluyormuş. Şunlar falan ne kadar mesela? Yani kalitesini falan çok sorgulamayacağım bunlarda. beş dolar diyor. Ama Stanley içinde falan bazen geçenler mesela beş dolara, on dolara falan böyle onları da görmüştüm. Ya şu oyuncaklar falan düşünebiliyor musunuz yani? Kaç dolar olabilir mesela şunlar? Yani şu beş dolar falan yani. İşte bir arkadaşınızın çocuğuna şuna buna bir yere hediye alacağınız ya da Türkiye'ye gideceksiniz. Güzel kaliteli hediye bulamıyorsanız, uygun da bulamıyorsanız geleceksiniz. Buraya işte bahçe malzemeleri falan da var. Ondan sonra çeşitli oyuncaklar. Şimdi Easter geliyor. Paskalya bayramı var. O yüzden de yumurtalar her yerde. Ya şu baksana kulaklık falan uçları işte şunlar bunlar. Yok ya, bence bilmiyorum, beş dolarlık üründen çok bir şey beklememek lazım ama bunlar aslında bir gün alıp bir test edeyim ben. YouTube'da güzel bir video yapalım. Ne dersiniz? Yani şimdi aklıma geldi. Dollar Tree'den aldığım işte beş dolarlık on ürünü mesela güzelce bir test yapabilirim. Acaba gerçekten de iş görüyor mu falan diye. Yani gıda bölümü falan da var. Gördüğünüz gibi üç dolar, beş dolar pizza var. Ne bileyim işte köfteler, şunlar bunlar bir dolar, üç dolar. Farklı farklı markalar tabii iyice araştırmak lazım. Hangi marka ama şunlar mesela bildiğiniz markalar işte Snickers'lar, dondurmalar, şunlar bunlar. Yani dışarıda hayatta bu fiyatlara bir şey bulamazsın zaten. Burada içecekler var. Ondan sonra cipsler falan var. Girişte mesela Doritos'ları falan da gördüm. Dediğim gibi ben buradan bir video çıkarayım. Dollar Tree'den neler aldık, ne yaptık falan. Önce bir alışveriş yapar. Sonra üzerine aldıklarımıza bakarız.